Öncelikle başımız sağ olsun diyelim, geçmiş olsun diyelim. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, yaralarına acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok zor bir süreç, şartlar gördüğünüz gibi bile zor süreçlerde yürütüyoruz. Hava şartları, hava koşulları gerçekten çok zor. Milletimize Allah yardım etsin. Şu anda e, Tuzla Kaymakamımızın, AFAD'ımızın önderliğinde, Tuzla Kaymakamımız Ali Akçenek'in kontrolünde, koordinasyonunda e, ilk tırımızı inşallah göndermiş olacağız. Bu tırımızda başta ısıtıcı, e, battaniye, bot, mont, gıda maddelerinden oluşan e, yardım malzemelerimiz var. Öncelikle bunu e, valimizin koordinatörlüğünde yine aynı şekilde e, Sabiha Gökçen Havaalanı'na yönlendiriyoruz. Orada kargo uçaklarıyla bölgeye sevk edilecek. Tabii burada e, önemli bir sinerji oldu vatandaşlarımızdan. Bütün sivil toplum kuruluşları, okullarımız, Kaymakam Bey'imizin önderliğinde yine aynı şekilde e, camilerimiz, derneklerimiz, vakıflarımız, vatandaşlarımız, herkes yani bir yardım nasıl yapabilirizin peşinde ve bu tır tabii ki bağışçılarımızın sayesinde de oldu. Hala gelmeye devam ediyor. Ben buradan emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Tabii ki Türk milleti bu noktada dayanışmayı, birleşmeyi seven ve bilen birisi. Ee, tabii ki bu türlü olaylar, afetler olmasını istiyoruz. Duamız o yönde ama olduğu zaman da hep birlikte milletçe kenetlenen bir toplumuz. Buradan inşallah kısa sürede yaralarımızı saracağız ve cendereden de inşallah çıkmış olacağız. Tekraren geçmiş olsun diyorum. Vatandaşlarımızın özellikle ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum.